Yaratılış itibariyle hepimizin beyin yapısı farklıdır. NLP'de buna temsil sistemleri denir. Temsil sistemleri görsel, işitsel ve dokunsal olarak üçe ayrılır. Biz iletişim kurarken karşımızdaki insanın bizi dinlemesi, hal ve hareketlerinin kendimiz gibi olmasını isteriz. Olmadığında da karşımızdaki insanın samimiyetsiz olduğunu düşünürüz. Ama bu samimiyetsizlikten değil, tamamen o kişinin beyin yapısından kaynaklanıyor. Örnek veriyorum, dokunsal temsil sistemine sahip insanlar sürekli aşağıya bakarak konuşurlar ya da düşünürler. Bu bazen karşı tarafı sinir eder. Yani neden gözlerime bakmadan konuşuyor gibi. İşitsellerde herhangi bir şeyle ilgilenirken karşısındaki insana bakmadan da onu dinleyebiliyor. Görsellerde durum çok farklı. Görseller birebir göz teması isterler. Kendisi de karşı tarafı dinlerken göz teması kurar. Karşı taraftan da kendisini dinlerken göz teması kurmasını ister. Şimdi bir video serisi hazırlıyorum. Görsel, işitsel ve dokunsal kişilerin özellikleri nelerdir? Bunları açıkladığımda artık karşınızdaki insanın size bakmaması ya da sürekli bakması, dik dik bakması, sizi dinlerken sürekli bakması artık canınızı sıkmayacak. Çünkü diyeceksiniz ki evet bu sürekli bana bakarak konuşuyor, bu görsel, bunun yapısı o diyerek artık iletişim kazalarından da korunmuş olacaksınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.